Yan sınıftakiler karneleri aldıktan sonra veda partisi için iki sokak aşağıdaki kafeye gideceklermiş. Bizi de çağırıyorlar.
Hangi kafe? Şu sürekli duman altı olan yer mi?
Hı hı.
Ben asla gitmem oraya. İğrenç kokuyor orası.
Sen oranın iğrenç koktuğunu nereden biliyorsun Aras?
Yan sınıftaki çocuklar oradan geldikten sonra üstleri başları çok kötü kokuyor. Yanlarına yaklaşmak bile istemiyorum. Üstelik çok öksürüyorlar.
Hmm.
Aras haklı. Oraya gidenlerle konuşurken benim de midem bulanıyor.
Ama veda partisini orada yapacaklar ve bizim sınıftan da gidenler var. Biz gitmezsek tatil öncesinde arkadaşlarımızla vedalaşmamış olacağız.
Oraya gidemeyiz. Hatta diğerleri de oraya gitmemeli.
Bir şeyler yapmamız gerek.
<laughs> Siz onu bana bırakın. Ha?
Hı?
Ay.
Harika oldu.
<laughs> Bence de okulda şu güzel ortamda kutlama yapmak varken o kokuşmuş yere gitmek akıl kârı değil.
Hmm?
Şölenimize katılım durumu nasıl Aras?
Şimdiye kadar sadece 4 kişi bizim programa gelmeyeceğini söyledi. Onlar kafeye gideceklermiş. Değişiklik olsunmuş.
Onları da oraya gitmekten vazgeçirmeliyiz. Ama nasıl?
O tarz ortamlarda takılmanın nelere mal olduğunu anlatsak nasıl olur?
Güzel olur. Ama nasıl?
Tabii ki sanatın gücüyle.
<clears throat> Ses ses. Ses deneme. <clears throat> Ses. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şölenimize hoş geldiniz. Sizi çok bekletmeden sahneye bir sanatçıyı çağırmak istiyorum.
Hı?
Karşınızda meşhur pandomim sanatçısı Elaletta.
Ve şimdi eğlence devam. Karaoke zamanı.